Basın mensupları. Eğitim ve sporda ezber
Rakiplerimizden daha iyi olmalıyız, daha çok çalışmalıyız, daha disiplinli olmalıyız. Doğrusu Nilüfer Belediyespor e, voleybol takımının içine girmeden önce ben voleybolun ve de ayrıca handbolumuz var biliyorsunuz, orada da çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Çok farkında değildim. Sadece Sultanlar Ligi veya işte Filenin Sultanları mottosu biraz bizi o tarafa baktırmıştı ama şimdi açıkçası çok fazla içine girdim ve çok keyifli bir şey voleybol sporu. E, o yüzden sporcu arkadaşlarımızın başarılarından büyük memnuniyet duyuyoruz. Orada da rekabet var ama en önemlisi dayanışma, takım olma ve birlikte hareket edebilme duygusu diye düşünüyorum. Bunu da bizim takım başarıyor. Büyük bir sempati topluyorlar. Fırsatlar her zaman var çocuklar. Siz yeter ki fırsatlara erişmek için çalışın diyorum. Hepinizi çok seviyorum çocuklar.
Ee, yirmi yıllık serüven boyunca Türkiye'nin bulunduğumuz illerde, bulunduğumuz okullarda en güzel, en güzide spor kulüpleriyle şöyle bir mantığa hareket etmeye hep çalıştık. Dedik ki biz yeteneği keşfediyoruz. Spor ve eğitim birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Bunlar etle tırnak gibidir. İyi sporcu iyi eğitimlidir, iyi eğitimli kişi de sporcu olmak zorundadır mantalitesiyle beraber bugün çok güzel bir kulübümüzle yine Türkiye'mizin çok emek vermiş, A takımına oyuncular yetiştiren kulübüyle beraber bu program ortaklığını gerçekleştirmek Okyanus Kolejleri adına bize çok büyük gurur veriyor.
Sporcularımızın spora önem veren, eğitime önem veren, e, e, spor ve eğitimin birlikte yürüyeceğine inanan bir okulda eğitim görmesi bizim için çok önemliydi. E, çünkü e, sporun e, aynı zamanda eğitimin bir parçası olduğuna inananlardanım. Altyapıda üst yapıyı birleştirme projemizin bir bölümü zaten bu eğitim de onunla beraber değerlendirilmesi gerekiyor. E, her yıl en az iki ya da üç öğrenciyi e, altyapı sporcusunu A takımı alma projemizin bir başlangıcı bu. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek Okyanus Koleji ile e, bu projemizi daha güçlendireceğimize inanıyorum ben. Çünkü bizim için sporcularımızın eğitimi de çok önemli.
İşbirliği için çok mutluyum çünkü biz bir belediye takımıyız ve bizim misyonumuz altyapıda ve Bursalı çocuklar mümkün olduğu kadar A takımı oynatabilmek. Bu da ancak Bu yol bu.
Tabii Okyanus Koleji eğitim anlamında çok önemli bir kurum. E, Nilüfer Belediyesi de Bursa'da voleybol denilince akla gelen lokomotif kulüplerden bir tanesi. E, ikisinin işbirliği için tüm yöneticilerime çok teşekkür ederim.
Genç arkadaşlarımıza böyle fırsatlar verildiği için çok mutluyuz. Aynı şekilde arkadaşlarımızın da bu fırsatı çok iyi değerlendireceğimizden yana bir şüphemiz yok. Eğitim ve sporu birleştiren bu projede Okyanus Koleji'nin katkılarından dolayı tüm Nilüfer Belediyespor ekibi adına teşekkür ediyorum.
Um, first, thank you for inviting us to your school. Um, I think it's really important to invest in uh, sports and education, so it's really nice seeing like the facilities and the investment behind that. Uh, I just want to say I'm really happy to be at Nilüfer, um, from the staff and the president and just everyone supporting us. This season has been going really well, and I'm excited to keep going with you guys.
E, sporun ve eğitimin, e, sporun eğitimin arkasında e, güçlü bir e, şey olduğunu biliyorum. O yüzden tekrar bu par- e, birlikteliğin bir parçası olduğum için çok mutlu ve gururluyum.
Nilüfer Belediyespor'da oynayan bir sporcu ve Okyanus Koleji'nde on ikinci sınıf öğrencisi olarak okumak mutluluk verici. Ee, Okyanus Kolejleri eğitim ve sporu bir, bir araya getirerek Bursa'da bir ilki gerçekleştirdi. Biz de bize verilen bu fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendireceğimizi düşünüyoruz takım arkadaşlarımla. Teşekkür ederim. Yani sürece odaklanarak iyi bir şekilde ilerliyorum genel olarak.
Başkan buradayız.